Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah çok iyisinizdir. Ben bugün Büyük Bakırköy Pazarı'na geldim. Bugün günlerden cumartesi günü. Böyle hemen buradan sizler için başlamak istiyorum. Bakın burada ne alırsanız böyle yüz lira. Şöyle yelekler de var. Onlar da iki yüz elli lira. Gayet güzeller. Yakından da göstereyim bu şekilde. Şöyle yüz liraya. Şöyle ilk baştan bakın bu sefer bluzlar var böyle bu şekilde. Şöyle abiye bluzlar üç yüz lira. Şöyle iki yüz elliye var. Arkası dekolteli iki yüz elli lira. Böyle değişik değişik. Bakın bu şekilde bluzlar iki yüz elli üç yüz arasında değişiyor. Şöyle farklı farklı modeller. Hepsi birbirinden güzel. yüz liraya böyle boxerlar var. Şöyle bayanlar için atlet çeşitleri elli T L.
Buradakilerini aldın mı? Tamam, tamam.
Şu kumaşını da göstermek istiyorum. elli T L'ye gerçekten çok güzel. Penyesi hemen pazarın başında arkadaşlar. Bakın her renkten de mevcut. elli T L'ye çok güzel ürünler var. Şöyle iç çamaşırları üç tanesi yüz lira bunların da. Şöyle kalın şeylerden, lastiklilerden üç tanesi yüz lira. Burası da tane elli lira. Penyesi çok güzel arkadaşlar. Şöyle şallar, eşarplar böyle yüz lira. Seç al. Hepsi boncuklu modeli de var. Bakın bu şekilde. Seç al yüz lira. Şöyle pantolonlar dört yüz lira. Şöyle modelleri de var. Bu tezgahta da çok güzel ürünler varmış. Bakın hepsinin fiyatı üstünde yazıyor. Şu tarafta göstereyim. Şöyle bu sene çok moda bunlar. Bunların fiyatı şöyle iki bin beş yüz liraymış arkadaşlar. Şöyle farklı montlar da var. Her renkten mevcut. Hangisinden tercih ederseniz böyle moda olan bir ürün iki bin beş yüz lira Bakırköy pazarında. Şöyle erkekler için takımlar dokuz yüz lira. bin üç yüz liradan dokuz yüz liraya düşmüş. Çocuklar için olanı da onlar ne kadarmış? Onlar da sekiz yüz lira. Böyle babalı oğullu takım yapmak isterseniz büyüklerinki dokuz yüz lira, küçüklerinki de sekiz yüz lira. Şöyle sivitler var beş yüz lira. Şöyle çantalar, cüzdanlar burada böyle yüz lira. Hem zincirli hem fermuarlı. Şöyle bir model daha. Bakın cüzdan şu şekilde. Hepsi birbirinden güzel. Farklı farklı modelleri mevcut.
Şöyle bir model daha göstereyim. Yine bunlar bu sene moda biliyorsunuz. Burada üç yüz elli lira. Başka yerlerde beş yüzdü. Pazar fiyatlarını söylüyorum. Şurada kazaklar var. Bunlar da böyle yüz lira. Şöyle kolları bu şekildeymiş. Bakın arkadaşlar. Şöyle yüz liraya seç al kazaklar var burada. Bakın böyle göstereyim. Hırkalar, kazaklar yüz lira. Şöyle turuncu bir rengi daha var. Şöyle kabanlar. Bakın hepsi burada seç al bin lira. Şöyle peluş olanlar da var. Onlar da dokuz yüz lira. Çocuklar için böyle takımlar var. Bakın gayet güzel polar kumaş. Bunlar da üç yüz elli lira. Şöyle her renk sivit bulunmakta. Bunların da tanesi iki yüz lira. Renkleri de güzel, böyle canlı. Şöyle kırlentlerinizi yenilemek istiyorsanız eğer her model burada bulunmakta. Tanesi yüz elli lira. Bakın küçük büyük yazılı, şöyle hayvan figürlü, şöyle şu kedili, hepsinden bulunmakta. Tanesi yüz elli lira. Şöyle yeni çıkan modeli de göstermek istiyorum. Bakın bunlar da iki yüz liraymış. Çok güzeller hakikaten. Üçlü şöyle organizer sepetler var. Bunlar da iki yüz lira. Şöyle altılı runnerlar. Onlar da üç yüz lira altı tanesi. Burada böyle sivitler, pantolonlar seç al iki yüz elli lira. Bakın mankenlerin üstünde erkekler için böyle hem sivit hem de pijaması seç al iki yüz elli lira. Şöyle bayanlar için bakın çizgili modeller. Bunlar da yüz elli lira. Şöyle tunik gibi e, diz üstü bu şekilde tunikler, bunlar yüz elli lira. Böyle gömlekler var. Bunlar üç yüz lira. Şöyle daha düz olanı istiyorsanız eğer şöyle bakın üç yüz liraya gayet güzelmiş. Şöyle sade ve şık. Her renkten de mevcut. Elbiseler var arkadaşlar. Bunlar da dört yüz lira. Şöyle uzaktan da göstereyim. Altları fileli. Tanesi dört yüz lira. Şöyle seç al parçalar var. Tanesi otuz liradan. Böyle seçiyorsunuz. Böyle farklı farklı ürünler var. Bakın şöyle etek otuz lira. Bakın bu etekler çok moda biliyorsunuz. Elbiseler var içinde. Burası seç al otuz lira. Şöyle askılı atletler böyle yüz elli lira. Şöyle modelleri yüz lira. Hakikaten kumaşları da kaliteli ve güzel penye kumaş. Böyle bunlar yüz elli. Şu sade düz olanları da yüz lira. Şöyle değişik tokalardan göstermek istiyorum. Bakın ay çiçekli. Bunların da tanesi otuz lira. Şunlar da şöyle otuz lira.
Şu çok moda olan çiçekli tokalar da bunlar da yirmi beş lira. Şöyle peçeteler var. Tanesi elli T L. Seç al elli T L bunlar. Şöyle modelleri farklı farklı. Bakın bu şekilde seç al elli lira. Farklı renkleri de bulunmakta. Şöyle arkadaşlar. Şu en çok kullananları göstereyim. Şöyle gri rengi de var, bej rengi. Hangisinden tercih ederseniz tabii ki. Şöyle bir bakalım, şunu da göstereyim. Şöyle elli T L. Şöyle kupa bardaklar var. Bakın hepsi birbirinden güzeller. Böyle seç al yüz lira. Bakın çok güzelleri var hakikaten. Şöyle şirin babalı, böyle çiçekli. Hepsi birbirinden güzeller. Leopar severler için. Şöyle bir model daha. Burada da babetler var. Bunlar da seç al iki yüz elli T L. Her renk bulunmakta. Hangisinden beğeniyorsanız tabii ki. Şöyle seç al iki yüz elli T L burası. Şunu da göstereyim. Şöyle bir model. Bakın. Model model hangisinden isterseniz tabii ki. Şöyle yeni sezon babetler var bu şekilde. Bunlar da üç yüz lira. Gayet güzel, çok şıklar. Babet severler için üç yüz lira. Burada da sadece tabaksız olanlar var. Kupa bardaklar. Bunlar da seç al altmış lira. Tabaklı isterseniz yüz lira. Bu şekilde güzel fincanlar alabilirsiniz altmış liraya. Şöyle etekler üç yüz elli beş yüz. Burası da seç al dört yüz lira. Burada çok moda artık bunlar dört yüz liraya. Şöyle çocuklar için bakın sporlar burada beş yüz lira. Böyle büyük numaraları da var. Böyle beş yüz liraya. Şunlar da bin T L. Yani çocuk, kız, erkek hepsinden bulunmakta. Şöyle burası da altı yüz lira. Bunlar ne kadar ablacığım? Terlikler de böyle beş yüz lira. Burada seç al cüzdanlar, çantalar, böyle farklı farklı modeller. Hepsi burası böyle dört yüz lira. Hangi modelden isterseniz bakın büyüklü küçüklü seç al böyle dört yüz lira. Şöyle çocuk takımları var. Bunlar da üç yüz elli lira. Gayet kalın, güzel. Bu şekilde arkadaşlar üç yüz elli lira. Bakın böyle. Şöyle bir modelleri daha var. Burası da iki yüz lira. O kumaşın biraz daha incesi. Bunlar böyle iki yüz lira. Hemen göstereyim kumaşını da. Hiçbir şey olmaz bunlara. Şöyle kızlar için. Bakın burada da hala dört yüz lira bunlar. Renk renk, siyah, kahverengi, bej rengi hepsinden bulunmakta. Şöyle bu burada babetler dört yüz elli lira. Şöyle bir modeli üç yüz lira.
Böyle iki yüz elliye kadar bulabilirsiniz. Şöyle bakın, evde giyiyor bayanlar genelde bunları. Şöyle bunların da hepsi mevcut. Bunlar da iki yüz lira. Şöyle bir terlik gibi modeli daha var. Onlar da iki yüz liraymış. Onlar da güzel. Burada şöyle elbiseler model model iki yüz elli lira. Bakın şöyle seç al. Burası iki yüz elli lira. Şöyle çok moda olan fincanlar böyle tanesi yüz elli lira. Şöyle erkekler için ince triko kazaklar var. Bu şekilde bilenler bilir zaten. Bunların fiyatı da üç yüz elli lira. Her renginden bulunmakta. Bakın şöyle V yakalı da bulabilirsiniz. Hepsi seç al üç yüz elli lira. Yine burada tişörtler böyle bu şekilde arkadaşlar. Burası da seç al iki yüz lira. Şöyle kısa şortlardan da bulabilirsiniz. Kumaşları gayet güzel. Bakın şöyle Lacoste tişörtler var. Büyük bedende bulabilirsiniz burada. Seç al burası iki yüz lira. Yine genç kızlarımıza göre böyle. Bakın çok güzel modeller var. Fiyatları dört yüz lira. Şöyle body'ler. Hepsi birbirinden güzeller. Hakikaten. Şöyle modeller de var. beş yüz lira, dört yüz lira arasında değişiyor. Yine böyle on bir on iki yaş çocuklar için şöyle sivitler. Bakın böyle büyüklerinki gibi aynı çok güzel sivitler var. Bunların fiyatı da yüz elli lira. Bakalım şunu da göstereyim. Bakın kalını var, büyüğü de var böyle. İçinde seçip bulabilirsiniz. Şöyle modelleri de göstereyim. Böyle on on iki yaş çocukların hepsine olur bunlar. yüz elli lira. Şöyle fırça modelleri elli T L. Hangisinden isterseniz bakın. Seç al böyle elli. Yine şöyle terlikler var bakın. Hepsinden bulunmakta. Bunlar da seç al. iki yüz lira, her renk var. Pembesi, beji, hangisinden isterseniz şöyle iki yüz lira. Şöyle erkekler için bakın şöyle bir model gayet hafif. Çok güzelmiş. Bunlar da seç al iki yüz lira. Burası da böyle yüz elli lira. Bakın şöyle modelleri. Gayet güzel modeller var. Şöyle bir model daha. Şöyle pembesi. Seç al böyle yüz elli lira. Şöyle bir modeli de var. Tabii dışarıda da giyiyorlar şimdi. Şu rengi de göstermek istiyorum. İçi şöyle gayet hafif. Şöyle yüz elli lira burası da. Penti'nin böyle seç al üç tane çorabı yüz lira. Hangi modelden isterseniz üç tane yüz lira. Şöyle rengarenk gene sivitler burada üç yüz lira. Kaliteli güzel kumaşları var. Bakın şöyle üç yüz lira. Şöyle taşlı pantolonlar burada beş yüz T L. Şöyle kenarı kalpli olanlar da var bu şekilde.
Hadi kolay gelsin. Bir dahaki geldiğimde şunu alacağım.
Bunlar da dört yüz T L. Şöyle sütyenler üç yüz lira. Burada seç al böyle üç yüz T L.
Şöyle modelleri de var bu şekilde. Bunlar da iki yüz elli T L. Bakın gayet güzeller. Şöyle üstte duruşunu da göstereyim. Bunlar böyle iki yüz elli T L. Şöyle çift kişilik nevresim takımı lazımsa burası böyle yedi yüz lira.
Buyur ablam. Bak abla, bak burası. Şöyle bataryaya kadar var.
Aynen. Aynen.
Komple tek.
Hepsi yedi yüz değil mi?
Yok, tekler beş yüz bu yedi yüz.
Tamam.
Koton beş, bunun altı, bunu beş yüze bırakırız, sıkıntı yok.
Teklilerde beş yüz. Tamam.
Kapat.
Şöyle gecelik elbiseler seviyorsanız bunların fiyatı altı yüz T L. Leopar rengi, şöyle kısa kollusu, sıfır kollusu hepsinden mevcut. Şöyle altı yüz T L. Burada çok güzel gecelikler var. Şöyle modeller, bunlar yüz lira. Bakın şöyle kenarları da yırtmaçlı. Kırmızı modeli var. Yakından da şöyle modelleri göstereyim size. Böyle seç al yüz lira. Şöyle yarım atletler, bunlar da yirmi beş lira. Seç al hangisinden isterseniz yirmi beş lira. Şöyle bakın, bohem severler için böyle bir paspas bin dört yüz lira. Çiçek modelli. Şöyle Pentine'in iç çamaşırları var. Bunlar da seç al elli T L. Böyle dekolteli, dekoltesiz hepsinden bulabilirsiniz. Bakın şöyle türlü türlü. Bunlar da seç al elli T L. Böyle hepsinden bulunmakta. Şöyle takımlar var bakın böyle sekiz yüz lira. Her rengi bunların da mevcut. sekiz yüz liraya istediğiniz renkte takım alabilirsiniz. Şöyle pelerin montlar var. dört yüz lira mağazada inanın sordum bunlara bin lira dediler. Burada dört yüz liraymış. Burada da her rengi mevcut. Şöyle bakın kemerli şöyle dört yüz liraya alabilirsiniz. Şöyle uzun paltolar bin yüz lira. Kısası yedi yüz lira bu şekilde gördüğünüz gibi. Etekler var şöyle üç yüz, üç yüz lirayla üç yüz elli T L arasında değişiyor. Burada böyle kalın kalın kazaklar var bu şekilde. Burası da seç al. iki yüz lira bakın şöyle süeterler var. Bayağı kalın. Şöyle, şöyle hırkalar var. Bu şekilde iki yüz liraya. Gayet güzel kumaşları. Seç al, burası iki yüz lira. Şöyle ceketler iki yüz lira. Bakın gayet güzel. Çok güzeller hakikaten yani iki yüz liraya çok değer. Kalın kalın böyle. Gayet de güzel kalın. Böyle iki yüz lira. Şöyle tavalar yüz lira. Burası da seç al böyle yüz lira.
Anlaşılmıyor.
Şöyle tencereler var. Bunlar da yüz elli lira. Bakın arkadaşlar tepsiler böyle seç al yüz lira. Kaşıklar var. Şöyle altılı kaşık seti elli lira.
Yine çocuklar için böyle çok güzel bakın pijama takımları var. Gece yatmak için böyle seç al iki yüz elli lira. Gayet güzel takımlar var. Kumaşları da çok güzel. Şöyle banyo seti, ikili setler böyle bunlar da yüz elli lira. Şöyle tekli yolluklardan da almak isterseniz arkadaşlar yüz elli lira. Böyle seç al hepsi yüz elli lira. Şöyle çoraplar var. Değişik değişik böyle çok güzel bakın havlu kumaştan. Bunların da paketi yüz lira. İçinde kaç tane varmış? İki tanesi yüz lira bu şekilde. Bakın şöyle pijamalar yüz elli lira. Hangi renkten isterseniz mevcut. Bunlar böyle seç al yüz elli. Şöyle eşortmanlar üç yüz lira. Şöyle gözlükler var. Böyle seç al yüz elli lira arkadaşlar. Hangisinden isterseniz bu şekilde seç al yüz elli lira. Şöyle bavul çantalar var bu şekilde yüz elli lira. Hakikaten hepsi birbirinden güzel, böyle tatile falan giderken gayet güzel olur. Alışveriş çantası bile yapabilirseniz böyle seç al yüz elli lira. Şöyle organizerler var. Bunlar da iki yüz lira. Bakın hepsi birbirinden güzeller. Pijama takımları şöyle yüz elli lira. Renkleri çok şahane güzel, böyle canlı canlı. Böyle kısa kısa çekiyorum arkadaşlar sizler için. Böyle daha çok ürün çekebilmek için böyle. Şöyle bayanlar için böyle ikili takımlar var. bin T L. Düğünlerde gayet güzel olur. Bakın şöyle. Çok yakışıklıdır. Bunların da her rengi mevcut. bin T L'ye bak, kumaşı da gayet güzelmiş. Kolları da böyle. Güzel bir. Şimdi düğün var hazır aslında böyle. Gerçekten hazırlıklı gelseydim bir tane alırdım. Bakın böyle seç al bin lira. Işıl ışıl bu şekilde modeller var. Gerçekten şunu çok sevdim. Öyle bin liraya güzel takımlar alabilirsiniz. Şöyle üstler var. Onlar dört yüz lira. Bakın gene fermuarlı şöyle bin liraya takımlar, elbiseler var sekiz yüz lira. Şöyle etekli bir modeli de var. Bu şekilde etekli isterseniz şöyle üstü, altı da bu şekilde takım. Böyle takımların hepsi bin lira. Şöyle fermuarlı feraceler, bunlar da sekiz yüz lira. Boydan kısa, kısa olanlardan değil uzun olanlardan sekiz yüz lira. Şöyle pijama modelleri üç yüz lira. Şöyle body'ler var. Abiye body'ler iki yüz lira. Şöyle yakından da göstereyim. Bakın bu şekilde abiye body'ler iki yüz lira. Şöyle düz penye olanı da var. iki yüz lira bunlar. Şöyle altı yüz takımlar var. Bunlar da altı yüz lira. Bakın gayet güzel. Şöyle altı yüz liraya. Şöyle uzunu da var bu şekilde.
Şunlar altı yüz lira uzun olanları, kısa olanları da bu şekilde beş yüz lira. Şöyle fermuarlı önü de hangisinden tercih ederseniz. Şöyle iç çamaşırı paket halinde, bunlar da yüz lira. Kaç tane varmış içinde? dört tanesi yüz lira bu şekilde. Her rengi mevcut. Penyesi de gayet güzel. Böyle seç al yüz lira. Şöyle çok moda olan eteği göstermek istiyorum. Artık bütün genç kızların üstünde. Bakın çok güzel kıyafetleri var abinin. Böyle gelip bakabilirsiniz. Şöyle eteğin fiyatı bin iki yüz liraymış. Bakın uçları da şu şekilde. Şöyle ayaklı sınıflar var. Bunlar yüz lira. Şöyle bakın bunlar da iki yüz lira cam bunlar arkadaşlar. Şöyle tepsiler var. Tanesi iki yüz lira. Güzel ama arkadaşlar kalitesiz değil. Bazı yerlerde baktım böyle çok hafifler, hemen böyle bozulacakmış gibi ama burada iki yüz liraya böyle güzel kaliteli bir ürün alabilirsiniz. Şöyle uzun dikdörtgen olanı da var. Bunlar da böyle iki yüz lira. Bakın şöyle çok güzel peçeteler var. Bunlar da böyle elli T L. Gayet güzeller. Hepsi birbirinden güzel. elli T L. Burası böyle seç al parça elli T L arkadaşlar. Şöyle bakın kalıp. Şöyle ürünler var. Pasta seti böyle. Bakın böyle elli T L'ye gayet güzel ürünler var. Böyle seç al elli T L. Şöyle bakın. Böyle. Şöyle elli T L'ye böyle örgü çoraplar var. Bu şekilde. Bakın hepsi birbirinden güzeller. elli T L. Şöyle kazaklar burada da dört yüz T L.
Yani bu kadar da olmaz.
Şöyle çok güzel tişörtler var. Renkli renkli böyle seç al yüz lira arkadaşlar burası. Bakın öyle güzel, gece yatarken bile böyle altına bir pijama uydurup gecelik bile yapabilirsiniz. Böyle seç al yüz lira burası. Şöyle pijamalar var. İki rengi kalmış. Onlar da yüz lira. Ve sade body'ler var. Bunlar da bu şekilde yüz lira. Bakın gayet güzel kumaşları. Böyle esnek kumaşlardan böyle yüz liraya alabilirsiniz. Mağazada iki yüz elli üç yüzden başlıyor bunlar. Şöyle kılıflar var. Bakın bütün her kılıftan var. Bir adet yüz lira, üç adet iki yüz elli lira kılıflar. Şimdi bir tane alırsan yüz lira, üç tane alırsan iki yüz elli. Ha.
Şöyle iç çamaşır takımları var. Bunlar böyle seç al iki yüz T L. Gayet güzel modeller var. Bakın şöyle. Hangisinden isterseniz böyle seç al iki yüz lira. Şöyle küpeler burada yüz lira. Güzel modeller var. Böyle yüz lira arkadaşlar. Şöyle yine çocuklar için böyle seç al parça elli T L. Böyle seçiyorsunuz böyle. Bunlar elli T L. Hangisinden istersen şöyle modelleri de göstereyim uzaktan. Pijaması da var. Alt üstü böyle parça elli T L. Bakın gayet güzeller. Şöyle sehpa üstü kitapları böyle süs olarak bunlar da tanesi böyle yüz lira. Şöyle kazaklar bakın gayet güzeller. Böyle seç al iki yüz T L. Şöyle lastikli çarşaflar böyle tek kişilik iki yüz elli, çift kişilikler üç yüz, iki yüz elli arasında değişiyor. Şöyle sofra takımları var. altı kişilik böyle bin altı yüz T L. Hepsi birbirinden güzeller. Böyle iç çamaşırı burası da seç al böyle yüz, yüz lira. Böyle. Şöyle alt çamaşırlar da var. Bunların da üç tanesi elli T L. Fazla kaliteli değil ama gene de iyi yani. Fiyatına göre üç tanesi elli T L şöyle. Şöyle etekler var. Şu kahverengi olan bin iki yüz T L. Şu diğer ikisi de bin lira arkadaşlar. Şöyle ev terlikleri elli T L. Bakın gayet güzel. Şöyle fiyatını da göstereyim hemen. elli T L gayet güzeller. Şöyle bakın. Altları kaymaz taban. Gayet uygun. Şöyle bir modeli daha var. Bunlar da elli T L. Şöyle sivitler var. Bunlar da iki yüz T L. Bakın. Gayet kalın güzeller. Kısa modellerden hoşlanıyorsanız böyle iki yüz T L. Çocuklar için böyle seç al elli T L. Bakın tulumlar var bu şekilde. Pijamalar var. Hepsi birbirinden güzeller. Böyle gece yatarken giydirebilirsiniz. Böyle sade kumaşlar şöyle elli T L'ye. Gayet güzel. Bakın. Çok da güzelmiş şöyle. Daha büyük çocuklara bile olabilecek parçalar var burada. Şöyle yüz şey elli T L burası. Şöyle şekerlikler var. Hem gold hem de grisi böyle iki yüz T L şekerlikler. altı tane kaşık seti böyle iki yüz lira. İhracat fazlası ürünler arkadaşlar, gayet kaliteli. Bakın öyle seç al iki yüz lira. Şu cezveler ne kadar oluyor?
Abla üç yüz lira onlar, bir kilo.
Bunlar da üç yüz lira.
Güvenebilirsiniz. Gayet de yeri güzel. Şöyle çay kaşıkları da yüz elli T L. Hem gold rengi var hem de gri rengi. Şöyle bir modeli. Bakın şöyle yakından göstereyim. Şöyle yüz elli T L. Tepsiler var bu şekilde iki yüz elli T L. Şöyle bir modeli daha var. Bunlar böyle iki yüz elli T L. Şöyle takımlar var. Bu şekilde göstereyim uzaktan. Böyle yüz elli T L'ymiş pantolonu. Şöyle şöyle üstünde kısa atletiyle beraber yüz elli T L. Body'ler var bu şekilde. Sade body'ler. Bunlar yüz lira. Şöyle seccadeler bakın beş yüz elli T L. Bunlar ne kadar abi? Şunlar da dört yüz elli T L. Şöyle altı da bu şekilde. Gayet çok güzel abinin seccadeleri gerçekten. Şöyle hepsini de göstereyim. Bu şekilde her modelden bulabilirsiniz. Şöyle bir deri ceket var. Şöyle bir modeli, fiyatı dokuz yüz lira. Rengi de çok güzel. Siyah rengi de var ayrıyetten. Şöyle alt modelini de göstereyim. Bakın böyle bu şekilde. Bu da dokuz yüz T L. Şöyle pijama takımları üç yüz T L. Şöyle renkli renkli sivitler var. Bakın bu da polar kumaş böyle. Bunların tanesi de yüz liraymış arkadaşlar. Şöyle kazaklar var. Bunlar da yüz lira. Şöyle deri montlar var. Yani süet pardon. Onlar da beş yüz T L. Şöyle gömlekler var iki yüz T L. Şöyle hakiki deri ayakkabılar var burada. sekiz yüz elli T L. Şimdi hangi modelden isterseniz böyle güzel güzel farklı farklı modeller var. sekiz yüz elli T L. Şortlar elli T L. Bakın böyle. Bunlar böyle seç al elli T L. Üstleri de var. Bunları takım yapabilirsiniz. Bu şekilde askılı. Bir takım yüz liraya şöyle takım güzel yazın. Harika olur. Şöyle penye tişörtler var. Bakın böyle iki yüz lira. Hakikaten çok güzel kumaşı tavsiye ederim. Bakın şöyle böyle esnek şey gibi aynı. Böyle seç al iki yüz lira. Böyle bakın montlar var üç yüz lira. Hepsi üç yüz lira böyle montlar. Yakından da göstereyim kumaşını. Şu şekilde ceketler. Bakın her renk mevcut üç yüz lira. Şöyle bunlar da bin lira polar kumaştan. Bakın çok moda. Biraz önce sormuştuk iki buçuk dedi. Burada da bin lira. Gezip görmeden almayın arkadaşlar.
Şöyle yüz liraya pijamalar var. Bu şekilde. Çocuklar için böyle çıt çıtlı atletler var. Bunların da tanesi elli T L. Kumaşları güzel. Böyle güvenerek alıp giydirebilirsiniz çocuklarınıza. Bunlar çok lazım oluyor biliyorsunuz. Şöyle burada da bizim için var böyle. Bunların da parça elli T L. Bakın böyle gece gecelik niyetine hakikaten çok güzeller. Şöyle elli T L'ye böyle pijamalar var. Penye kumaş. Böyle bakın arkadaşlar, çok güzel böyle sivitler var. Dizüstü iki yüz elli T L. Şöyle yakından da hemen göstereyim modellerini. Bu şekilde seç al. Bunlar iki yüz elli T L. Şöyle kalın sivitler var. Bunlar da yüz T L. Polar kumaş. Şöyle penyeleri harika olan body'ler var. Şöyle U yaka, yuvarlak yaka hepsinden bulabilirsiniz. Bunlar da iki yüz T L. Şöyle hırkalar var. Bakın iki yüz elli T L. Yine çocuklar için spor ayakkabılar böyle iki yüz elli T L. Model model, renk renk bulabilirsiniz burada. Şöyle terlikler var. Bunlar da dört yüz T L. Dolgu topuk bu şekilde. Şöyle beyaz rengi de var. Fiyatı dört yüz lira. Şöyle şu şekilde bir modeli var. Bunların hepsi böyle seç al dört yüz lira. Şöyle terlikler var. Bunlar da üç yüz elli T L. Hepsi birbirinden güzeller. Şöyle ayakkabı da var. Böyle üç yüz elli T L. Şunu da bir göstereyim bakayım. Şöyle bir terlik. Şöyle kahverengisi de var aynısını. Hangisinden tabii tercih ederseniz. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugünlük de Bakırköy Pazarı'ndan bu kadardı. Kanalıma destekleriniz, abonelikleriniz için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.